Buyurun.
Ben şöyle bir şey, bu konuyla ilgili şöyle bir şey aklıma geldi. Şimdi bir kere Ömer Lütfü Çelik genelde çok...
Ömer Çelik ya, Lütfü yok.
Ömer Çelik nereden çıktı? Özür dilerim. Üslubu gayet kibar ve beyefendi bir, sakin, ağır laf konuşmayan bir üslubu var şimdi.
Sakin, evet, nazik. Doğru.
Eğri oturalım, doğru konuşalım. Fakat burada belki anladığından dolayı olsa gerek, nasıl ki Engin Altay gibi genelde üslubunu beğendiğim birisinin bu cümle olmasa daha iyi olurdu diye yorum yaptım. Ama onun da bu genel, hatta muhalif seçmenin bile ekranda izlerken rahatsız olmadığı bir üslubu var diyorum her zaman.
Doğru, doğru.
Onunki de sert açıkçası. Ha, Süleyman Soylu'ya gelince vallahi binbir belayla uğraşıyor. Yani o PKK ile uğraşıyor, bilmem neyle uğraşıyor. Şimdi adamın 80 bin tane konusu var. Başka birisi, inanın, yani onun pozisyonunu hayal ediyorum. Gayet de objektif bakıyorum. Fili koyun dayanamaz, devrilir, bayılır. Aşırı bunalımlı bir pozisyonu var. Onun söylemindeki sertliği ben psikolojisini anlıyorum. Yani çünkü binbir belayla uğraşıyor. Ve bir de acayip üstüne gidiliyor. Onun psikolojisini anlıyorum. Çünkü onun da cevabı çok sert. Aşırı sert ve aşırı şey anlaşılmış. Yani bu laf direkt şöyle anlaşılmış. Ya sen bunu ima ettin, ha, yiyorsa gel gibi dediğiniz gibi. Ama birisi içindeki pozisyondan ötürü anlıyorum psikolojisini. O bazı tepkilerini anlayabiliyorum onun. Ömer Lütfü Çelik
Nereden çıktı ya?
<laughs> çünkü öyle de var da.
Ömer Lütfü Avşar'ı sık sık anıyorsun.
Ömer Lütfü Avşar'dan dolayı.
Evet.
Ömer Çelik'te
Ömer Çelik'in de genelde üslubu çok beyefendi bir üslup olduğu için onun için de ben bunu fazla buldum.
Ömer Lütfü Avşar'ın ruhu stüdyoda dolaşıyor şu anda.
Evet.
Ben de bir ekleme yapmak istiyorum.
Ben de Ahmet Bey bir iki şey söylemek isterim.
Bir küçük ekleme yapayım.
Tabii tabii buyurun.
Ya öncelikle
Kendisi yarın da bizim Hande Fırat'ın programında imiş.
Ahmet Bey, şimdi kimse kimseyi artık tehdit etmesin. Kimse kimseyi hele darbeyle şununla bununla tehdit etmesin. Çünkü ya bu bize yakışmıyor.
Çok doğru.
Biz bu kaderi yaşamak zorunda değiliz. Ben 46 yıllık hayatımda 3 tane darbe hatırlıyorum ya. Canlı yani 3 tane darbe hatırlıyorum.
46 yaşında mısın?
E tabii.
Çok daha genç gösteriyorsun Zafer.
Sağ olun, teşekkür ederim.
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Yani şimdi şu var.
Ben kaç darbe hatırlıyorum acaba?
Benim oğlum daha 5,5 yaşında. O bile darbe gördü. Ben üzülüyorum ya. Çocuklarımız için üzülüyorum gerçekten. Ya biz bunu hak eden bir ülke değiliz.
Tabii.
Yani o yüzden Engin Altay gibi tecrübeli siyasetçilerimiz de, ben kendisiyle çok muhabbetim yok ama duyduğum kadarıyla milli bir isim olduğunu biliyorum. Ya ne gerek var ya?
O konuşması çok güzeldi, evet.
Şimdi ne gerek var arkadaş ya? Sandık gelir.
Eğer bu halk sizi tercih ederse zaten iktidar olursunuz. Ama siz ikide bir de darbe sopası gösterirseniz o zaman insanlar sizi bu eleştirileri getirir. Bir de şu var.
Ama tartışma şurada düğümleniyor. Darbe sopası gelmediği halde sen onu öyle algıladın deniyor yani.
Yani Zafer
Vallahi işte
Ama bir
Bey,
şu,
Tartışmanın şeyi bu yani.
şey söyleyeyim.
ben bir bitireyim.
darbe
Çok
Hakan Bey.
olarak algılamada bir
önemli.
Ama unutmayın ki
çaba var AKP'de.
Yok yok,
bir
Şimdi
hiçbir çaba yok.
beyler ama bak burada bir şey de adil olalım.
Hiçbir çaba yok.
Bir darbeye resmen muhatap olmuş bir iktidar bu iktidar.
Evet.
Yani ne bir darbe? İki defa birisi muhtıra şeklinde, birisi direkt darbe. Şimdi dolayısıyla bu konuda hassas olmalarını da açıkçası ben anlayışlı.
Ben bir de arkadaşlar
Valla o direkt darbeyi...
Cumhuriyet Halk Partisi 12 Eylül
Şimdi...
ya
1980'de kapatılmış parti.
Hayır.
Şimdi bakın
Onları yaşadım biliyorum.
bir cümlem kaldı Necdet Bey.
burada, ama burada bakın şu yanlış.
Hakan Bey.
Hayır,
Necdet Bey bir
Ben
hassasiyetlerini
cümlem kaldı. Bir
Hakan Bey,
anlamak lazım.
cümlem kaldı. Hakan Bey.
arkadaşlar ben dinliyorum sizi zaten de.
o direkt darbe konusunda CHP o darbe olmadan önce yıllarca ikaz etti.
Ya bu ülkenin
Bedri Bey bir cümlem kalmıştı.
O hani
bitirsin ben de.
Şimdi
Fethullah Gülen Hoca Efendi diye öve öve bitiremedikleri kişinin kimliğini gerek Cumhuriyet yazarları gerek CHP'li siyasetçi, girmeyelim o konuya tekrar.
ya ben şu
Yani
Ama ne çılgın adammış.
cümlemi bir bitireyim.
Onun darbe yapacağını da kim umardı yani bundan 20 sene önce.
Şimdi darbeler kötüdür.
Yo, umanlar var.
Bakın az önce Necdet Bey hatırlattı. Erdal Eren yaşı büyütülerek idam edilmiştir. Daha 18 yaşında bile değildi. Aynı şekilde yani hep sağdan soldan ne diyor Kenan Evren darbeci? Asmayalım da besleyelim mi diyor. 50 tane genci idam ediyorlar. Dar ağacına gönderiyorlar. Bir tanesi de Mustafa Pehlivanoğlu. O da ilk idam edilen ülkücü gencimiz. O da mesela onun hikayesi enteresan. Ahmet Bey burada hani tıpkı Erdal Eren nasıl yaşı büyütülerek idam edildiyse Mustafa Pehlivanoğlu da mesela bir meşhur Balgat katliamı vardır 12 Eylül döneminde.
7 kişinin öldü.
7 kişinin bir kahvehanede öldürülmesi tamam klasik bir işte derin işte CIA operasyonu, darbeye Türkiye'yi hazırlamaya çalışıyorlar.
Evet.
Mustafa Pehlivanoğlu da teravih namazında şahitleri var. Namazda olduğuna dair. O da 20 yaşında. Onu alıyorlar, onu asıyorlar. Yani şimdi bize böyle habire aba altından sopa gösterilip darbe, işte çizdiğiniz sınır bu. Yani ülkede darbe olduğu zaman ülkenin gençleri sağcı solcu diye, ha bakın ülkenin gençlerini sağcı solcu diye ayırmıyorlar.
Çizmedik diyorlar.
Seni ya şunu söyleme, inşallah bulunmuyorlardır.
Biz darbe imasında bulunmuyoruz diyorlar. Siz saptırıyorsunuz.
Bulunmasın zaten. Yani darbelerin bu ülkenin hafızasında, geçmişinde çok derin izleri var. Artık şu darbe laflarını bir bırakalım.
ya Türkiye'de zaten böyle bir ortam yok, böyle bir ordu mantığı yok, böyle bir konu yok Türkiye'de.
Şimdi bakın iki şeyi
Fiktif bir konuyu konuşuyoruz.
Ya Bedri Bey siz objektif bir insansınız.
şimdi
Allah aşkına amirallerin bildirisinden bahsediyoruz. Ya şimdi gecenin bir yarısında bildiri yayınlayıp aksi halde yüce Türk milletine dediğiniz zaman ya bunu siz algılamıyorsunuz ama ya işte bu böyle anlaşılır.
Ya şehir, bakın. Peki bir dakika. Hayır, hayır, hayır bakın.
Yapmayın Allah aşkına, yapmayın.
Hayır bakın. Ben mesela o amiral, ben amiral değilim, asker de değilim. Ama benim mantığım orada olsa Bir dakika ya, bunun başlangıç kelimesiyle son kelimesini yanlış anlaşılmasın diye şöyle değiştirelim derim.
Hah, bakın siz de aynı şeyi bakın ne oluyor?
Anlatabiliyor muyum? Hayır ama bakın yanlış anlaşılmasın.
Yanlış anlaşıldı.
Tamam da adamlar gayet iyi niyetle yazdıkları bir şey beyler ama ya.
Fakat şehir hatları vapuruyla mı darbe yapacaklar?
Şimdi bakın ama bakın.
Yapmayın. Yani şehir hatları vapurunda dilenci vapuruyla gezerken boğazı mı yapacaklar amiraller?
Bu peki o zaman şuna ne diyorsunuz?
Yani.
Ya bakın eğer bir ülkede iktidarı eleştirme, tehdit etme misyonlu görevini emekli amiraller üstleniyorsa o zaman kusura bakmayın. Yani sizin savunduğunuz siyasi partiler demek ki alanı tam dolduramıyor.
Yok yok. Hayır hayır. Hayır Zafer Bey.
Alanı tam dolduramıyor.
Amiraller diyor ki, amiraller sizin ikaz ettiğiniz 15 Temmuz darbesine atıf yaparak aksi takdirde kötü şeyler yaşanır, ona atıf yaparak dediklerini ben okurken anladım.
Yani bir de bu var.
Onlar da kaç kere izah ettiler. Ama mesela belki o cümleyi de oraya koyabilirlerdi.
Şimdi
Aksi takdirde 15 Temmuz vari kötü şeyler yaşayabiliriz.
Şimdi bir de hayır şunu da ilave edeyim.
Ya Bedri Bey hakikaten yani ayağından asarlarda bir şey yok.
Zafer Bey. Zafer Bey.
Aksi halde de bir şey yok.
Zafer Bey. Hayır hayır bir dakika.
Darbede bir şey yok. Yani enteresan vallahi.
Zafer Bey. Dostum bakın şöyle bir şey var. Şimdi hep şu deniyor. Amirallere mi düştü bu iş falan? Ya pardon. Kime düşecek? Yani silahlı kuvvetlerle ilgili bir takım düzenlemelerle ilgili veyahut deniz konusuyla ilgili amiral konuşmayacak da kim? Adamlar diyorlar ki biz bu konuda böyle bir endişelerimiz var. Beyler dikkat edin. Şimdi benim oradan anladığım bu.
Hakan Bayrakçı tarzı bu mu olmalı?
Bunu ama şimdi siz her şeyi darbe diye algılamak olmaz.
Tarzı bu mu olmalı? Amiraller Cumhurbaşkanı'ndan randevu isteseydi Cumhurbaşkanı randevu vermeyecek miydi?
ya
Ya olabilir.
Amiraller Meclis Başkanı'ndan, Genelkurmay Başkanı'ndan, Milli Savunma Bakanı'ndan randevu isteyip bu düşüncelerini orada da ifade edebilirlerdi.
Üslup da yanlış olabilir. Ama yani hayır.
Hadi onlar vermedi.
Hayır hayır. Anladım ama şimdi bunlar da sonuçta abi 4 yıldız bir ay yıldız bunlar amiraller, bir fikri olacak yani adamın.
Kemal Kılıçdaroğlu'ndan randevu isteyip ona aktarırlardı. Ama böyle
Hani
ya Hakan Bayrakçı, sen
4 yıldız ne?
4 yıldız bir ay yıldız yani oramiral demek istiyorum.
Türkiye'nin yakın tarihini iyi bilen bir insansın.
Doğru tabii doğru.
Şimdi
Türkiye'de bırakın 104 tane amirali, 10 tane albay bir bildiri yayınlasa yine herkes darbe mi oluyor diye anlar.
ya anlıyorum ben endişenizi ama burada böyle bir darbe çağrısı kimsenin aklına gelmez.
Yani 104 tane amiralin bildirisini nasıl okuyacağız yani?
Çünkü konu deniz ve silahlı kuvvetlerin iç tüzüğü, Atatürk laiklik hassasiyeti.
Ya darbe çağrısı değil. Ben aba altından sopa gösterme diyorum buna da.
şimdi ben de bir, evet Latif Bey.
İkincisi de iyi niyetten bahsettin Hakan Bayrakçı.
Bitirsin hemen.
Ben burada iyi niyet de görmüyorum çünkü o bildiriyi kaleme alan amiral vardı ya, onun WhatsApp yazışmalarında ortaya çıktı. Diyor ki biz diyor Montreux'u bahane yaptık.
Asıl diyor bizim amacımız bu sarıklı amirale tepki göstermekti. Bu mu iyi niyet yani?
Hayır, sarıklı
Hayır, hayır, hayır.
Orada bir sayfa Montreux ile ilgili konuşup
amirale bakın,
Evet ama
da.
sarıklı amirale tepki göstermeleri kötü bir şey mi?
doğru söylüyor. Laiklik.
Latif Bey, Sayın Cumhurbaşkanı'nın
Evet yani tabii canım.
Hayır.
kendisi biz de buna büyük tepki verdik zaten demedi mi?
Zaten evet, evet. Yani bu kötü niyet değil Latif
Ne
Ya tamam, benim ona
Bey.
demek kötü
Bak
söylediğim bir
niyet buna?
şunu demek istiyorum.
şey yok Bedri Bey.
Şimdi bu konuda ya Latif Bey anladım.
Bedri Bey, ona söylediğim bir şey yok. 104 tane koskoca amiral nasıl onu bahane edip de Montreux'u Türkiye için önemli bir konu,
Ya bahane dediği
Ya
uluslararası ilişkileri etkileyecek bir konuyu.
asıl kastımız demek istiyor. Bahane lafın gelişi. Ben şunu demek istiyorum.
şimdi
Ya bu konuda mesela Latif Bey bak bir şey söyleyeceğim.
Hayır. Bahane diyor şeyde.
Demin dedin yani bunlara mı düşer diye.
Yani onu diyor biz bahane yaptık diyor Montreux'u diyor.
Ya anladım, onu başka bir sebeple söylüyor. Asıl endişemiz başkaydı demek istiyor.
Ya ne başka sebebi Hakan, yani açık açık söylüyor, okuyun buradan yani.
Ya neyse şimdi bak ya şunu demek istiyorum Latif'ciğim bak. Şimdi de bu konularla ilgili silahlı kuvvetlerin yapısı, Atatürk vesaire yani laiklik bu konularla ilgili mesela 104 tane kestaneci kardeşimiz, arkadaşımız bir araya gelip bir yazı yazsalar olmazdı ama şimdi o konuda da kestanecinin söz
Hiçbir sorun olmazdı. Hiçbir sorun olmazdı.
Ya
Çünkü onlar
hakkı yok abi.
ayrıca bakın.
kestaneci.
Kestaneciler kaç tane darbe yapmış bu
Şimdi
Ya
ülkede? Yani bir şey <laughs> var mı Allah aşkına ya?
evet. Şimdi bakın.
kestaneciyle amiralleri bir mi tutuyorsun
Hakan Bey.
Ya şöyle bir iş.
Allah aşkına ya?
Şimdi bakın anlaşamadığımız
amirallerin de en az kestaneciler kadar konuşma hakkı vardır.
Ya
Ha ben de onu diyorum ya.
İnanın bana.
gariban
arkadaşlar
Var tabii ki.
kestaneciler ne yaptı ki şimdi amirallerle yani eşdeğer tutuyorsunuz, anlamadım ya.
Var. Çıksınlar tek başına.
Adamlar darbe mi yaptı kestaneciler?
Bakın Bedri Bey, bir amiral çıkıp da tek başına.
Ben anlamadım.
Bakın İlker Başbuğ'un o televizyonda verdiği konuşma, o şey sözüne rağmen, yani Menderes erken seçime gitseydi darbe olmayacaktı sözüne rağmen biraz tartışıldı. Ama bu kadar tepki çekti mi? Çekmedi. Ama 15 tane emekli Genelkurmay Başkanı bir açıklama yapsaydı tepki çekecekti tabii ki.
soruşturma açıldı hakkında ya. Şimdi ben evet Ahmet Bey müsaade ederseniz evet.
Amiraller tek tek çıkıp bir açıklama yapsalar, bir televizyon programına çıksalar,
Girin buyurun.
Şimdi
nitekim bazıları çıkıp konuşuyorlar. Sorun oluyor mu? Olmuyor.
Latif Bey oluyor bakın oluyor şu anda bakın.
Ama siz 104 amiral gece yarısı ey Türk
Beyler
Ya
milleti diye
hükümet bu konuyu
şimdi
başlarsanız bu olmaz.
kapattı, geçti. Siz niye bunu burada dillendiriyorsunuz?
bakın şöyle bir şey.
Bak hükümet doğru yapıyor.
Şimdi
Bu konu fazla dillendirilmeyecek, kapatılıp geçilecek bir konu. Bence gerek yok bu
niye bak bu iş
Hakan Bey,
amiraller konusuna.
şöyle bir şey. Latif Bey'in konuşması da diğer konuşmalarında kurgusu şu. Bakın iktidar süreci taşıyamıyor. Ya şimdi amiralleri konuşuyoruz ya. Türkiye Emekli Subaylar Derneği'nin yönetimini görevden aldılar. Niye aldın kardeşim? Gerekçen ne? Amiralleri kınamadılar çünkü. Hatırlayın.
Biliyorum.
Ya şimdi böyle bir Türkiye olabilir mi ya? Böyle bir hukuk olabilir mi?
kınamak değil, paralel bir açıklama yaptılar diye.
Şimdi ya müsaade edin. Ya müsaade edin arkadaş, ben dinledim yani hatırlatmayın.
Size hatırlatma yaptım.
Hayır, onu açıklayın.
Kınama değil miydi?
Arkadaşlar ya arkadaşlar bakın.
Kınamadığı açıklayın onu.
Ya kızmayın ya, açıkta
Okuyun onu.
Amiralleri destekleyen bir açıklama
konuşuyoruz ya.
Türkiye Latif Bey bir bekleyin ya.
yaptılar.
Yani normal Türkiye Türkiye Emekli Subaylar Derneği'nin amirallerin açıklamasını kınadığına dair Genelkurmay Başkanlığı sayfasından bir açıklama yayınladı.
Mevzuyu anlamak istiyoruz ya.
Sonra bu dernek TESUD çıktı, dedi ki biz buraya 4 kişi şunlarla çağrıldık, bittik, bizim böyle bir kınamamız söz konusu değil, biz sorunları konuştuk. Böyle bir açıklama yaptılar. Amirallerin açıklamasını kınamadıklarını söylediler. TESUD yönetimi, yani Türkiye Emekli Subaylar Derneği yöneticileri görevden alındı.
Evet.
Şimdi mesela Türk demokratik bir ülkede bu olabilir mi? Görüş açıklıyor adam. Görüş açıklamaya müdahale var. Bakın hocam, hocam tabii şimdi bakın
Hele o bir de dıdının dıdısı oluyor ayrıca.
TESUD dernek değil mi Necdet Bey?
buradaki bakın bu dernek.
Dernek değil mi? Ha, dernek.
Şimdi İçişleri Bakanlığı alır.
Kim görevden alıyor anlamadım.
İçişleri Bakanı.
İçişleri Bakanı alır görevden. Şu anda herhangi bir derneğin yönetimini alır.
İçişleri Bakanı'na bağlı çünkü. Evet.
Şimdi tabii bütün dernekler İçişleri Bakanlığı'na bağlı.
Yani kanuni bir şey değil mi? Yapılan şey kanuni bir şey.
Ya şimdi yasal mı, kanuni mi, hukuki mi bunlar tartışılır.
Kanuni de demokratik mi onu tartış.
Vicdani mi? Yasal olduğu noktasında, yani yasalara uygun bir görevden aldığı noktasında bir itirazım olamaz. Yasalar çünkü böyle bir şeye yetki veriyor. Diyor ki İçişleri Bakanlığı'na sen müdahale edip görevden alabilirsin. Şimdi benim söylediğim şu.
Yanlış bir şey o.
Yani tabii. Şimdi bak benim söylediğim şu. Türkiye öyle bir noktaya geldi ki iktidar üzerinden geliyor bu. İktidar çok net bir biçimde inanılmaz derecede yorulmuş. Süreci taşıyamıyor. Taşıyamadığı için vallahi herhangi taşı kaldırsa oradan bir darbe tehdidi ortaya çıkarıyor.
Vallahi nasıl taşıyamıyorsa ama her seçim duble fark atıyor ya.
Ha, taşıyamıyor, taşıyamıyor. Bakın, bakın hocam <laughs> şimdi siz tamam, siz sonuçlarınızı açıklarsınız.
Bir de o da var ya.
Bu tartışılır tabii.
Son seçim öyle olmadı Hakan Bey.
Şimdi ya arkadaş şu doğru.
Yok yine duble fark atıyor.
Ay gerçek şu, bakın gerçek şu.
Türkiye'nin ana yüzeyinde öyle olmadı.
Ya hocam bir saniye ya, bir dakika ya. Bakın ya sonuçlar
Ana büyük şehirlerin.
Türkiye genelini söylerim.
itibariyle ya arkadaş bak
Necdet Bey konuşacak arkadaşlar lütfen.
Bakın
Kesmiyor.
sonuç, bakın sonuç bizim ya arkadaş bir saniye ya Latif Bey ya.
Necdet Bey, Sözcü gazetesinin haberi TESUD'un görevden, hayır görevden alınma gerekçesini diyor ki İçişleri Bakanlığı 104 emekli amiralin bildirisine destek veren, destek açıklaması yapan Türkiye Emekli Subaylar Derneği Yönetim Kurulu Başkanı ve Yönetim Kurulu üyelerini görevden uzaklaştırdı.
Ne? Ha?
Destek açıklaması yapan diyor Sözcü'nün haberi.
Ya arkadaş bak bu resmi bir, bak şu anda görevden aldı.
Buyurun.
Ben diyorum ki demokratik bir ülkede ya
Abi o endişelere ben de destek veriyorum. Gelsin savcı beni de tutuklasın o zaman.
arkadaş bak şimdi bak şöyle bir iş.
Bu demokrat bir
İktidar ne istiyor biliyor musunuz?
Olmaz abi
Bak ayrım, bakın
tavır değil.
böyle ya.
bu tartışmada da o yüzden başından itibaren şu tezi savunuyorum. Engin Altay'ın söylediğini Engin Altay'ı kişiselleştirerek tartışmak doğru değil. İktidar bütün tartışmaları buraya yıkıyor. Böyle bir algısı var. TESUD'u görevden alamazsın. TESUD yasa dışı bir işlem yapmamıştır. Bakın şu anda amirallerin bildirisiyle ilgili benim bildiğim, yanlışsa düzeltin.
Evet aynen. Olmaz olmaz.
Henüz daha iddianame düzenlenmedi. Henüz daha yargılama başlamadı. Henüz ortada ortada bir karar yok.
Suç mu değil mi belli değil.
Şimdi siz bunu yaptığınız andan itibaren nasıl bir algı oluşturuyorsunuz? Bak bunlar darbeyi destekledi. Amirali, tabii yani böyle bir algı oluşturuyorsun.
Çok doğru bu. Çok doğru.
Gidiyorsun bu ülkede 30 yıl, 40 yıl, 50 yıl ülkede askerliğe hizmet etmiş, yani silahlı kuvvetlere hizmet etmiş insanların ayağına elektronik olmaz kardeşim.
Kelepçe.
Evet.
Bakın bu vicdani olarak da olmaz, ahlaki olarak da olmaz, hukuki olarak da olmaz.
Bence bir şey eksik söylüyorsun.
Olmaz.
Ben Necdet
Demokratik bir ülkede olmaz.
Hocam onu
Bey'e bir
Demokratik bir ülkede
söylüyorum zaten.
ekleme yapmak istiyorum.
olmaz.
Şimdi bir dakika arkadaşlar bitireyim ya, siz dinledim.
Türkiye gibi bir ülkede
Sizi destekleyeceğim ya.
Tabii ben
siz zorla kovalasanız o amiraller gitmez Türkiye'den.
şimdi bakın ya gider hocam bak şimdi bak
Her soruya cevap verirler o kadar.
Zafer,
bizim sıkıntımız şu, bitirmedim Ahmet Bey. Bizim sıkıntımız şu. Biz kendi görüşümüzün hakim olmasını istiyoruz. Mesela diyelim ki Hakan Bey araya girdi benim cümlemde, dedi ki 19, doğru 19 yıldır AKP iktidar. Şimdi bunun sosyolojik olarak sorgulanması lazım. Siyaseten sorgulanması lazım. Ben AKP iktidarına muhalif birisiyim. Yani süreci de doğru yönetemediklerine inanıyorum. Ama birisi ki mesela şu anki anketlerde Cumhur İttifakı'nı %40 bandında gösteriyor. %40 demokratik ülkelere baktığımızda çok önemli bir oy oranıdır. Öyle hafife alınacak bir oy oranı değildir. Bir gerçeklik var mı? AKP her şeye rağmen birinci parti. İster %30 bandına getir, ister %35 bandına. Şimdi bunun sorgulanması ayrı bir şey. Siyaseten sorgulanması lazım. Sosyolojik olarak sorgulanması lazım.
ama konudan konuya geçtiniz.
Hakan Bey şey yaptığı için buraya geleceğim, döneceğim bakın.
Daha da dönecek misiniz ya? Ben bir şey söyleyecektim.
Bu arkadaş bu şunun önde engel değildir.
Ya
Engin Altay meselesinde şöyle bir alt başlık attığınız andan itibaren kamuoyu ona göre yönlendiriyor. Sonu Menderes gibi olmasın. Şimdi 1950'ler sürecinde ki süreci siyaseten ben niye tartışmayayım? Engin Altay niye tartışmasın? Hakan Bayrakçı niye tartışmasın? Bedri Baykam tartıştığınız andan itibaren tartışmayı kim yönlendiriyor? İktidar diyor ki bu tartışma işime gelmiyor. Tartışmaya bir şekil veriyor. Sıkıntı burada. İktidarın bundan vazgeçmesi lazım. O nedenle de şu cümlemi şöyle tamamlayayım. Devlet, iktidar asla intikam ve kin tavırlarıyla yönetilemez. Nefret duygusuyla yönetilemez. Türkiye Cumhuriyeti'nin İçişleri Bakanı kin ve nefretle hareket edemez.
Peki.
Devlet bakın devlet, bakın genel ama önemli Ahmet Bey.
peki. Ama
Hukuk devletlerinin ortak özelliği nedir? Teröre terör yöntemleri, terörü terör yöntemleriyle mücadele edemezsin. Sen hukuk devletiysen hukukla mücadele edersin.
hukukla.
Ama bence son
Ben
Burada da
söylediğiniz de hepsinden önemli.
sadece bir cümle kendisine bir soru soracağım
burada
O yönetimin görevden alınması en önemli konu.
Necdet Bey'e. Necdet Bey yine belki uzun konuşma fırsatı
hocam yani şimdi mesela buna niye itiraz etmeyelim
Beyler.
yakalayabilirsiniz.
biz? Şimdi mesela diyelim ki buna Zafer Bey'in de itiraz etmesi lazım. Latif Bey'in de itiraz etmesi gerekiyor. Bedri Bey'in de Ahmet Bey'in de benim de itiraz etmem lazım.
Zafer Bey.
Şimdi Necdet Bey o kadar güzel olmaz, yapamazsınız diyor ki ben de kendisine şunu söyleyeceğim. İsimler üzerinden gitmek istemiyorum ama Aykut Erdoğdu, CHP milletvekili, dedi ki TRT'de yargılayacağız sizi. Ya peki buna da şöyle bir içinizden böyle hançerenizden TRT'de yargılayacağız,
TRT'de neydi?
Yok canlı yayın.
canlı vereceğiz, sizi yargılayacağız.
Ben doğru bulmadım.
Şimdi
Ben doğru bulmadım.
Bir de 7 dilde mi?
tarihte nasıl?
Her dilde. Her dilde.
Ha, her dilde yayınlayacaklar bir de. Şimdi ben size soruyorum. Tarihte Necdet Bey, sizin tarih bilginiz iyi.
Hangi yargılamalar canlı yayınlanmıştır? Bütün dillere çevrilmiştir. Kimler canlı yayında yargılanmıştır tarihte?
Çok var, çok. Tarihte var da tarihi
Kimler var?
Bak,
karıştırma.
Peki seçilmiş...
İnsan Hakları Mahkemesi yargılamalarının tümü şeydir, açıktır, canlıdır, şeffaftır.
Heh, güzel, güzel. Şimdi bakın. Şimdi ben
Almanya'da ya.
Lahey mesela, Lahey
Aykut Bey
Nazi Almanya'sında
yargılamaları açıktır.
galiba
bile.
Lahey yargılamaları açıktır.
Ha, bu arada tam tersi de Silivri'deki yargılamalarda ses almak da yasaktı, görüntü almak da yasaktı. Onlar şeffaf olamayan yargılamalar oldu.
şimdi şu var. Sanıyorum sizin köşe yazınızdaydı galiba, değil mi? Siz Aykut Erdoğdu'yla herhalde bir mesajlaştınız. Yanlış anlaşıldığını söyledi. Ya güzel, yanlış anlaşılmış olabilir. Sözün şehvetine kapılmak diye bir şey var ya. Söz var ya. Herhalde sık sık sözün şehvetine kapılıyorlar. Ya ama ya arkadaş, bu ülkede bu sözlerinizin böyle çağrışımlar yapması çok normal. O zaman herkes bulunduğu yerden bir adım geri atsın Ahmet Bey. Herkes toplumun vicdanında böyle rahatsızlıklar yaratabilecek söylemlerden kaçınsın. Necdet Bey de bu olmaz yapamazsınları biraz da o tarafa doğru
Bu
Arkadaş bak
söylerse
adamların hiçbir söz
şundan bak,
daha iyi olur.
hakkı yok ama Zafer Bey.
Zafer Bey.
Ya söz hakkı.
Bak benim itirazım ne biliyor
Ya TRT'de yargılayacağız ne demek ya?
Onu demiyorum.
musunuz? Bakın Hakan Bey bir şey söyleyebilirim.
Onu demiyorum.
Bakın bu tartışmayla ilgili itirazım şu. Gerçekten bir ezber tekrar. Mesela 1960 darbesinin arka planında kim var? Amerika var, NATO var. Birinci madde, ikinci madde ne? NATO'ya ve CENTO'ya bağlıyız.
Onu söylediniz, o zaman şunu da söyleyin.
Şimdi bak şimdi şöyle soyut tartışıyorsunuz.
Niye Amerika var? Niye Amerika Menderes'i devirmek istedi?
Bak şöyle soyut tartışıyorsunuz. Cumhuriyet bak şöyle şimdi bak Zafer
Bunu da söyleyin. Bunu da söyleyin.
Niye? Niye?
Bey.
Menderes Sovyetler Birliği ile yakınlaştığı için Menderes baktı ki Amerika Birleşik Devletleri
Ya 1950'ler 57'ler sonrası
Necdet Bey bak,
kendi ülkesini bir şekilde bir sömürge haline
şimdi
27 Mayıs'ta
getirmek istiyor.
Bir dinleyebilir miyiz?
tekrar getirmeyin tartışmayı.
bir dakika.
Çünkü bu
Şimdi
Şimdi bakın.
böyle
bakın.
Ya
olmaz.
Ben o zaman madem bir şey örnek vereyim.
bir müsaade et ya, bir müsaade et.
Bakın Menderes Amerika'nın ülkesini
Ben bitireyim, sen devam et. Bak şimdi. Şöyle.
Bu gece muhalefet daha çok konuşuyor ama o da var yani.
bir sömürge haline getirmek istediğini görünce, evet,
Hocam nerede konuşmadık, sürekli araya giriyor. Latif Bey ile Zafer Bey sürekli araya giriyor.
girmiyorum. Hayır, ben hiç araya girmiyorum Necdet Bey.
Ayrıca ben gayet sakinim.
Siz maşallah vallahi sanki şey gibi çok uzun konuşuyorsunuz.
Ahmet Bey de söz hakkı vermediği için biz de susuyoruz. Şimdi bak. Yok bak.
Bakın Menderes, bir bitireyim ya.
<laughs> Bedri yine suç bende.
Şimdi arkadaşlar, Menderes niye devrilmiştir? NATO, Amerika Menderes'i niye devirmiştir? Çünkü Menderes Sovyetler Birliği'yle yakınlaşmıştır. Ülkesinin çıkarlarını tarihin o döneminde Sovyetlerle işbirliği yapmakta bulmuştur. Hemen darbe olur. Sonrasında Süleyman Demirel 12 Mart 71'de aynısı yine Sovyetlerle yakınlaşıyor.
Aynısı. Aynısı oldu.
Demir çelik fabrikalarını kuruyor
Ben
Aynen bravo, doğru.
onlarla.
diyorum ki tezim şu bak,
Aynısı oluyor.
Doğru doğru.
tezim şu.
Ya bugün
Şimdi bak sorgulanması gereken şu. Bak bu tür tartışmalar, darbe tartışıyoruz ya.
15 Temmuz niye oldu? FETÖ ne?
Amerika Birleşik Devletleri olmadan, 15 Temmuz olmazdı.
FETÖ hikaye. Bakın 15 Temmuz niye oldu? Amerika Birleşik Devletleri kontrolü kaybettiğini gördü
Tamam.
Şimdi bak tam da şimdi bak o yüzden asıl tartışmayı bak benim söylediğim şu.
Türkiye'de. Biden daha seçilmeden niye ben muhalefette iş tutacağım dedi zannediyorsun. Ha bunları da konuşalım ki bizi izleyenler biraz faydalansın.
Şimdi bakın bu yani
Bir Necdet